Rüyada mantar görmek ne anlama gelir? Rüyada mantar görmek, vefalı bir kimseye, rızka, bol kazanca delalet eder. Rüyada mantar yemek helal kazanca, zehirli mantar ise yanlış işler yapmaya delalet eder. Rüyada mantar toplamak hırslı olduğunuza işaret eder. Rüyada yer mantarı görmek, bir kimsenin rüyada yer mantarını yediğini görmesi helal mala ve rızka işaret eder. Mantar toplamak vefalı bir insan olduğunuza işarettir. Rüyada beyaz mantar, bir kimsenin rüyada beyaz mantar yediğini görmesi itidal üzerine olmaya, sırat-ı müstakimde hareket etmeye, hastalar için şifa bulmaya işaret eder. Rüyada çeşitli mantarlar görmek, beklenmeyen ve ümit edilemeyen yerden rızka işaret eder. Mantarın zehirsiz olması mala, menfaate, hayra işarettir. Eğer zehirli mantar ise zarara işaret eder. Rüyada mantar yemek ve almak ise kolay kazanç elde etmeye delalet eder. Rüyada mantar toplamaya gitmek ise arzu ve şehvete, mal toplamaya kalkışmaya, kıymetinizin yüce olmasına delalet eder. Rüyada çeşitli mantarlar toplamak ise hiç beklenmedik bir yerden elinize rızık geçeceğine işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.